Hey! Ne yaptığını sanıyorsun? Sen aklını mı kaçırdın?
Bayan Asta atakta. Annemi zorda bırakacak bir taktikte karar kılmışa benziyor. Bu rakip takımın bütün oyununu bozabilecek bir taktik. Bayan Asta bir maşrapa ve bir küp suyla karşı saldırıda.
Dediğimi duydun. Ben burada banyo yapacağım. Aa Saçin, sen yağmur suyunda kağıttan kayık yüzdürmeyi seviyordun değil mi? Ne güzel işte, bu sefer yağmuru beklemene gerek yok. Çünkü yağmur burada yağacak. Sen de kayık yüzdürürsün, tamam mı? Apsara. İstiyorsan bakabilirsin. Benim için sakıncası yok. Bugün burada banyo yapacağım diyorum. Yani haliyle evi su basacak. İşin bitince sen temizlersin. Olur mu?
Kabul etmem gerek akıllı kadın.
Sen aklını mı kaçırdın? Bütün evi rezil etmek mi istiyorsun?
Ne var bunda? Madem gelinim bu kadar alçalmayı göze alan biri, benim de ona ayak uydurmam gerekir, öyle değil mi? Hı?
Hayır dur! Ne yapıyorsun sen? Dur dedim! Delisin sen, kes şunu! Dur, yapma!
Vay canına. Bu çok iyi. Rakip takım korktu. Sanırım silah bırakmaya karar verdiler. Evet öyle. Her şey ortada. Takım halinde mağlubiyeti kabul ettiler. Evet. Rakip takımın kararlılığı onları çok korkuttu. Bunu annemin gözlerinden okuyabiliyorum. Durum değişti. Bu zafer tabelayı tamamen terse çevirdi. Kesin sonucu açıklıyorum. Son hamlesiyle maçı çevirmeyi bildi. Kazanan Asta!
Yeter, kes şunu. Sana gelince aklını mı kaçırdın? Bu ne arsızlık? Evin ortasında banyo yapmak da ne demek oluyor?
Oo, ben edepsiz biriyim yani, öyle mi? Sen nesin? Çok mu düzgünsün? Haberin yok mu? Banyo yapmak için değil, yıkanmak içindir. Bunu sırf bizi oyalamak için yaptın. Elbiselerini bile değiştirmemişsin. Çekil şuradan. Shlok, sen gir canım. Bir engel olsun da göreyim. Hadi. Bana bak. Sen daha kötü yüzümü görmedin benim. Ama emin ol bunu istemezsin. Çünkü çok ama çok kötü olabilirim. Seni banyodan çıkarmak zorundaydım. Ben de gereğini yaptım. O kadar.
Eyvah eyvah. Gitti paracıklar. Sanki ağaçta yetişiyor. Adam o kadar rahat. O paralarla çok güzel bir gerdanlık alabilirdim oysa.
Sizden Shlok'un başarısı için duacı olmanızı istiyorum. Tek ricam budur. Bir tören düzenleyin. Ve ne gerekiyorsa yapın.
Haksızlık değil mi bu? Senin kocan gece gündüz demeden çalışıyor. Ama o, Shlok'un iyiliği için su gibi para harcıyor. Barat'ın adına tek bir kuruş harcadığı oldu mu hiç ha?
Anne kapat konuyu.
Bak, bu böyle devam ederse bir gün geriye hiçbir şey kalmayacak.
Öyle bir şey olmayacak anne. Hem biliyorsun, Shlok ve Asta bu aileden. Bu vesileyle düze çıkarlar belki. Fena mı olur yani?
Ya, öyle mi dersin?
Hı hı.
Sen üvey evlat mısın? Bay Niranjan ne zaman ikiniz için böyle bir şey yaptı ki ha? Sizin iyiliğiniz için para saçtığını gördün mü hiç? Bir gün olsun sizin adınıza bağış yaptı mı? Asla.
Anne lütfen yeter.
Umarım Tanrı dualarınıza cevap verir.
Cevap verecektir. Siz müsterih olun.
Socal,
Evet.
ne gerekiyorsa yap, hiçbir şeyi eksik etme.
Tamam baba.
İzninizle.
Eyvahlar olsun. Bu kız benim sandığımdan çok daha akıllı çıktı. Demek oluyor ki işimiz sandığımızdan daha zor olacak. Bugün yaptığı şeyle ikimizin de çenesini kapattı.
Hı. Anne, sen hiç merak etme. Onunla ben başa çıkarım. Bugün şansı vardı sadece ama görecek gününü. Bana bulaşanı ne hale soktuğumu sen çok iyi bilirsin.
Aa evet evet, ona ne şüphe. Hıh. Ben bugün göreceğimi gördüm. Seni yerin dibine sokup çıkardı. Senden bana bir fayda gelmez. Ne gerekiyorsa ben yaparım.
Demek öyle Şanta, yazıklar olsun sana. 32 yıldır ne yaptın sen? Oğlunu bir parça bile değiştirebildin mi? Buna rağmen kalkmış o yeni yetmenin hakkından geleceğini söylüyorsun öyle mi? Birinin hakkından geleceksen işe oğlunla başla bence. Hı?
Of!
Kendine gel hemen. Ben kayınvalidenim. Canımı sıkma, o uzun dilini koparırım. Oğlum 4 gündür eve gelmiyorsa bu senin yüzünden. Ne cüretle suçu bana atarsın?
Sen kızgınsın sadece. Sevgili oğlun iki defa senden izin almadan dışarı adım attı. Bu numaralarından gına geldi artık. Sevgili oğlun için de endişelenme. Bir yerde sızmıştır mutlaka. Tek bildiği içmek çünkü. Ben arayıp ulaşmaya çalıştım. Ama her zamanki gibi telefonu kapalıydı. Ben onun karısıyım. Onu tek düşünen sen değilsin. Numara yapma, beni kandıramazsın. Saçını onu araması için dışarı yolladım.
Ah! Bana boş yere ağız yapma. Senin ruhunu herkesten iyi bilirim. Kocanla ilgilenen bir kadın olsaydın oğlum kendini sokaklara vurmazdı. Çok uyardım seni ama sen sabah akşam başının etini yemeye devam ettin. Ben de olsam çekip giderdim. Sen böyle süslenmeye devam et anca.
Ağzından çıkanı kulağın duysun. Ben kimseye göz süzmüyorum. Erkeklerle işim yok benim. Onlar bana deli oluyor, anladın mı?
Öyle olsun.
Güzellik sadece gönül gözüyle görülebilir. Manya'nın da maalesef öyle bir kalbi yok. Bunu ona anlatmak tamamen imkansız. Güzelliğimle dünyayı büyülediğimi nereden bilecek ki o? Ben güzel doğmuşum. Güzel görünmek de hakkım. Ama son günlerde başım çok ağrıdı. Her şeyin tek sorumlusu Asta. Ona daha fazla katlanamam burada. Yoksa bu güzelliğimden eser kalmayacak. Bir şeyler yapmam şart. Ona iyi bir ders vermem gerekiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.